Davut. Bu Kudret'e şimdilik bir şey yapmayalım. Bırakalım baba ayaklansın da kendi karar versin.
Öyle mi dedi?
Yok demedi de baksana adamın haline. Sence sana bana bırakır mı o işi?
Çok şükür iyileşti babam.
Aynen. Bırakalım da ayaklansın, kendi karar versin.
Evet evet, doğrusu bu.
Ben eve gidiyorum.
Melek, Celal Baba kendine geldi. İyi misin sen?
Hı hı.
Baba kendine geldi diyorum. Niye hala canı sıkkın?
Yok öyle bir şey. Sana öyle geliyor. İçeri kimseyi alma. Özel konuşacağız.
Baban hayata geri döndü. Senin suratın asık. Neyin var kızım? Ha? Ne oldu söylesene.
Anlatacağım. Ama bırak biraz gücümü toplayayım. Hiç kolay değil.
Geçti kızım. Ben iyileşeceğim. Canım benim. Hiç dert etme sen yavrum.
Melek. Kaybettim ya takipte izini. Neredesin?
Hastanedeyim. Merak edilecek bir şey yok.
Neydi Sarp'la derdin? Niye takip ettik biz onu?
Sonra konuşuruz olur mu? Şu an müsait değilim.
Yavrum benim. Kimdi arayan canım?
Sen de iyi tanırsın. Umut'la konuştum.
Umut. Kim?
Umut kim mi? Sen de çok iyi biliyorsun kim olduğunu. Mert'ten bahsediyorum.
Ben... Ya hiçbir şey anlamadım ben. Sen ne demek istiyorsun kızım?
Her şeyi öğrendim. Mert Sarp'ın kardeşiymiş diyorum.
Mert'i sen koparmışsın ailesinden. Senin yüzünden sokaklara düşmüş. Bunu iki buçuk yaşında bir çocuğa nasıl yaptın?
Melek.
Nasıl için kaldırdı böyle bir kötülüğü? Füsun teyzeye, bir anneye nasıl yaptın bunu? Söylesene Mert sana baba derken için acımadan nasıl ol oğlum dedin?
Kızım, kızım bak. Sen benim kal kalbime mi indirmeye çalışıyorsun ha? Ben bir ayağa kalkayım. Olur mu? Ondan sonra konuşalım. Şimdi yani sırası değil yavrucuğum.
Tam da sırası. Bizi büyüttün. Sokaklardan aldın. Babamız oldun. Kahramanımız oldun. Her yere düştüğümüzde bizi kaldırdın. Ama tekmenin en babasını sen vurmuşsun meğer bize.
Yavrum, canım benim. Sen babana işkence ediyorsun.
Sus da beni dinle. Lafımı kesme.
Ama, ama, ama sen beni öldürüyorsun yavrucuğum benim. Neler söylüyorsun böyle?
Mert için sen her şeyden önemliydin. Sırf sen istedin diye polis oldu. Kötü bir insan olmadığı halde senin için her şeyi yaptı. Sen kötü bir adamsın Celal Duman. Bunu babama söylemek ne kadar zor olsa da sen kötü bir insansın.
Ben kötü bir adam değilim. Bu saçmalıkları nereden duydun? Kim söyledi bunları sana?
Ne fark eder? Söylesene ne fark eder? Şimdi buradan gidiyorum. Baba. Füsun teyzeye gidiyorum.
Ona Umut'u anlatacağım.
Dur ya. Yavrum.
Senin parçaladığın aileyi bir araya getireceğim.
Dur.
Gitme. Dur. Melek!
Sadece sevdiklerine iyi olmakla iyi insan olunmaz Celal Tuma.
Bak. Sen şimdi gitme.
Gitme. Kızım.
Sen öldün. Yoksun artık. Keşke hiç olmasaydın. Keşke annemi öldürdüğünde benim de kafama bir tane sıksaydın. Bana iyi bak. Bir daha göremeyeceksin çünkü. Bir daha bana kızım demene asla izin vermeyeceğim.
Yavrum.
Kirlenmiş hissettiriyorsun çünkü.
Kız.
Seni her şeyden çok sevmiştim baba. Bu iş bu gece bitecek.
Melek!
Hemşire! Hemşire çabuk olun, buraya gelin hemşire!
Kızım.
Ben doktoru çağırıyorum.
Nasıl durumu? İyi mi? Kötü bir şey olmayacak değil mi?
Doktor bey! Doktor bey!
Yapma bunu bana baba. Yapma.
Davut ne oluyor?
Hiç iyi şeyler olmuyor minik.
Füsun teyze, ben Melek.
Hayırdır Melek? Ters bir şey mi var gecenin bu saatinde? Kötü bir şey mi oldu?
Kötü şeyler olduğu kadar güzel şeyler de oldu Füsun teyze. Hem de çok güzel şeyler. Sana çok güzel haberlerim var.
Nasıl güzel haber?
Sana geliyorum Füsun teyze.
Sana umutla geliyorum.
Umut, sen ne diyorsun?
Kayıp oğlun Umut'u buldum. Yanına geliyorum, yüz yüze anlatacağım her şeyi. Yüz yüze konuşmamız lazım. Sana söz veriyorum, bu gece huzurlu uyuyacaksın.
Gerçek mi bu söylediğin? Sen Umut'u mu buldun?
Gerçek Füsun teyze. Birazdan oradayım.
Oh. Umut. Oğlum. Ben biliyordum. Biliyordum ben. Yaşadığını biliyordum ben. Bir gün geleceğini biliyordum. Kaç yıl oldu? Hiç görmedim. Eve dönüyorsun. Canım.
Sarp, Coşkun elinden kaçtı mı?
Yine kaçtı şerefsiz. Oyun oynadı benimle. Ama onu elime bir geçirirsem görecek o.
Coşkun yoksa Celal hala hayatta. Biz onu yakaladığımız zaman kardeşini de bulacağız zaten. Durumu nasıl Celal'in?
İyi. Yaşayacak şerefsiz.
Sarp, diğer polislerden iki kat daha fazla zor senin işin be Sarp. Nefret ettiğin adama gülümsemek zorundasın. Bu çok ağır bir yük. Ama sen bu yükü taşıyacak kadar güçlüsün be Sarp.
Yoruluyorum artık müdürüm, gücüm kalmadı.
Dayanacaksın Sarp. Annen için, kendin için, kardeşin için dayanacaksın.
Elimden geleni yapıyorum, mecburum.
Başka bir şey yoksa gideyim mi ben? Anneme uğrayacağım daha.
Hı hı. Hadi git.
Vay be Mert. Meğer ne kadar yakınmışsın annene, abine. Nasıl anlayamadık? Nasıl fark edemedik? Seçtim dediğin ismini bile sen seçmemişsin meğer.
Anne?
Umut geliyor. Umut gelecek.
Anneciğim neden bahsediyorsun sen? Ne oluyor?
Melek aradı. Umut'u bulmuş.
Melek Umut'u mu bulmuş?
Evet. Yolda şimdi geliyor, her şeyi anlatacak. Umut'un nerede olduğunu biliyormuş. Kardeşinin nerede olduğunu biliyormuş.
Ne sen neden bahsediyorsun? Nereden bulmuş? Nasıl bulmuş Melek Umut'u? Başka bir şey söyledi mi?
Hayır, hiçbir şey söylemedi. Gelince sorarsın ona.
Alo Sarp.
Alo Melek, annem çok acayip bir şeyden bahsediyor. Doğru mu duyduklarım?
Duydukların doğru Sarp. Umut'un kim olduğunu biliyorum. Sokaktayım şimdi, gelmek üzereyim.
Harbi mi diyorsun?
Evet, harbi diyorum.
Alo? Melek?
Ne oldu Sarp?
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Nerede bu kız?
Anne bilmiyorum. Gelmek üzereyim dedi. Meleğin arabası.
Kapımıza kadar gelmiş. Nerede bu? Sarp bul onu ne olur. Sarp ne olur. Sarp ne olur onu bul.
Tamam.
Umut'u da bul ne olur.
Tamam sakin ol, bulacağım. Tamam Meleği de bulacağım, Umut'u da bulacağım. Tamam mı? Sakin ol, tamam.